Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Son haftalarda yaşadıklarımızı iki üç ay önce birbirimize söyleseydik inandırıcılığı hiç olmayan söylemler olduğunu söylerdik. İspanya, İtalya, İngiltere'ye yardım edeceğiz deseydik gülerdik değil mi? Hatta İngiltere bize teşekkür edecek deseydik hadi oradan derdik. Ama gerçekleşti. İngiltere geçen hafta Türkiye'den gelecek yardıma kilitlenmişti. Şimdi ise Türkiye'ye teşekkür ederiz açıklaması geldi. Hem de bakan düzeyinde. Haberimize geçersek, İngiliz bakanlar yeni tip koronavirüsle mücadele için ülkede ihtiyaç duyulan koruyucu ekipman desteği için Türkiye'ye teşekkür etti. İngiltere'nin Avrupa'dan sorumlu Devlet Bakanı Wendy Morton Twitter hesabından yaptığı açıklamada Dışişleri Bakan Yardımcısı Faruk Kaymakçı ile olumlu bir telefon görüşmesi gerçekleştirdiğini belirtti. İngiliz bakan görüşmede ön safta görev alan sağlık personeli için hayati öneme sahip koruyucu ekipman desteği ve İngiliz vatandaşlarının ülkeye dönüşünde gösterilen yardım için teşekkür ettiğini kaydetti. Ticaret politikasından sorumlu Devlet Bakanı Greg Hands de Twitter hesabından teşekkür ederim Türkiye. Büyükelçi Ümit Yalçın'la iyi bir telefon görüşmesi gerçekleştirdim. Koruyucu ekipman teslimatı için Türk şirketleri ve hükümetine teşekkür mesajını paylaştı. İngiltere İskan Bakanı Robert Jenrick on sekiz Nisan'da yaptığı açıklamada Türkiye'den on dokuz Nisan'da seksen dört tonluk bir sevkiyat beklediklerini söylemişti. Ancak sevkiyatın gecikmesi ülkede tartışma konusu olurken Türkiye'nin Londra Büyükelçisi Yalçın, sorumlunun Türkiye olmadığını belirterek evrak, izin, gümrük gibi bizim yapmamız gereken ne varsa yapıldı. Mesele İngiltere hükümeti ve Türkiye'deki özel bir şirket arasında demişti. Ankara'nın verdiği iznin ardından koruyucu ekipmanların bir kısmı İngiliz Kraliyet Hava Kuvvetleri'ne ait kargo uçaklarıyla Türkiye'den alınmıştı. Yaklaşık yüz sağlık çalışanının hayatını kaybettiği ülkede yaşanan sıkıntı nedeniyle sağlık çalışanlarından Covid on dokuz hastalarına müdahalede giyilmesi gereken sıvı geçirmez tulumlar yerine tekrar kullanılabilir tulumlarla uzun kollu laboratuvar önlüklerini kullanmaları istenmişti.